Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar yeni bir görevleri yapma bölümüyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar ben bunu zaten canlı yayınında çektim. Şu anda kanalda mevcuttur. Başka şey olarak da arkadaşlar bazı önemli açıklamalarım olacak. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip abone ve like atmayı unutmayın. Etkileşimleriniz bizim için önemlidir. Arkadaşlar birincisi, artık ben kanalı bir düzenli hale sokmak istediğim için buraya oyun, yani oyun derken Supercell videoları falan açacağım. Clash of Clans, Clash Royale falan gibi, Brawl Stars gibi. Artık futbol atmayacağım. Yani bunu demek istiyorum. Futbol eğer atmamı istiyorsanız 100 abone olursam eğer gideceğim, bir tane kanal açacağım. Oradan Aykut Elmas Shorts videoları ve sizin dediğim gibi FIFA, PES videoları açacağım. Eğer 100 abone olursak bunu yapacağım. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bir de böyle bir sorum olacaktı. Eğer 100 abone olma şerefine iki, yani Pro Pass, bir de adı neydi onun? Brawl Pass Plus açacağım. Sadece abone olmanız yeter ve Brawl Pass Plus aldığımda ve bunların ikisinin de kutu açılımı gelecek. Siz de diğerki videoda, eğer bu diğerki videoda bunu yapmamı istiyorsanız lütfen beni acilen 100 abone yapın. Belki aranızdan birisini de yaparım. Başka çünkü bir de klan kuracağım arkadaşlar. Brawl Stars'ta kulüp kuracağım. Bunu da bir iki gün sonra açacağım. Arkadaşlar inşallah hepiniz katılım sağlarsınız. Ben bunu da bir zaten shorts videosu olarak yayınlayacağım. İyi seyirler. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hastalık çok ilerlemiş, geri dönülemez bir noktada. Son günlerini iyi yaşasın. Peki doktor bey.
Ah baba, ne oldu, neyin varmış baba?
Yokmuş bir şeyin oğlum. Hadi buradan nereye gidelim, ne yapmak istersin?
Luna Park!
Luna Park'a! Hadi gidelim. Çarpışan arabada arkadan vuran araç ki görme duyusunu etkilemiş. Maalesef oğlunuz bir daha göremeyecek. Peki doktor bey. Geldi mi oğlum?
Ha baba, neyin varmış?
Bir haftaya çıkartırız sargıları dedi.
Oley, o zaman Luna Park'a gidelim mi tekrar?
Luna Park'a. Hadi gidelim Luna Park'a. Çocuğunuz gondoldan sırt üstü düştüğü için maalesef çocuğunuz bir daha yürüyemeyecek.
Ben böyle bir şey görmedim.
Bir haftaya alırız sandalyeyi geri dedi.
Oley, o zaman tekrar Luna Park'a götürsene beni lütfen.
Gidelim hadi. Recai Bey, Luna Park'taki hız treninden fırlayan çocuğunuz kafasını korkuluklara çok kötü çarptı. Çocuğunuz artık bitkisel hayata girdi. Ne yapsak ki ya? Luna Park'a falan mı gitsek? Böyle kafamız dağılır. Gündemden uzaklaşırız.
I think you mean Ireland.
Oh. So where's your cookie safe?
You will have an amazing romance with the person sitting across from you.
<laughs> It's a good thing I'm not your uncle.
And don't be concerned about the age difference. Just shut up and make out. They'll all sort
It's a good thing I'm not your uncle.
And don't be concerned about the
It's a good thing I'm not your uncle.
And don't be concerned about the age difference. Just shut up and make out. They'll all sort
Cemre sordum, Ömer'in var mıymış hayatında biri?
Sordum, hoşlandığı varmış. Ama zaten bakmaz da o sana, boş ver.
Diyorsun. Demek hoşlandığı biri varmış. Evet, hoşlandığı biri var. Ve o benim. Ama henüz onun bundan haberi yok. <laughs> Cemre, Reşat'tan haber var mı?
Hoşlandığı varmış, git ona da yazın. A**ımı kaşarı yetmedi değil mi?
Düzgün konuş be!
Sevgili arkadaşlar, dışarıdaki bu güzel havaya rağmen nasıl hasta olduğumla ilgili birçok teori, birçok bilgi kirliliği var. Bunu gidermek adına bir basın toplantısı düzenlemeyi uygun gördüm. Çünkü mevsimsel geçişten olduğuna kimse inanmıyor. Sanki mahalleyi komple yalamışım, oradan mikrop kapmışım gibi davranılıyor. Burada sorulara başlayalım.
Babanızın bir açıklaması var. İki güneş görünce götü başı dağıtmıştır. O hemen tişört giymiştir demiş. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Açıkçası çok kırıldım. Böyle bir şey yok. Herkes tişörtle geziyordu. İhale bana kaldı. Buyurun.
Peki dışarıda siz olmadan gezen arkadaşlarınız için ne düşünüyorsunuz?
Yani hani üstümde bir kırgınlık var diyorum ya. İşte kırgınlık aslında onlara yani. Devam edelim.
Son olarak Meteoroloji Müdürlüğü'nden gönderilen ödülle bir fotoğrafınızı alabilir miyiz?
Tabii evet. Bu havada hasta olmayı başarabilen insan ödülü. Şöyle durayım.
Bir de sümüklü peçetelerle.
Tabii nasıl durmamı istersiniz?
Fincan için özür dilemene gerek yok. Abi bir saniye, ismimi nasıl bildiniz? Bardak falan kırıldı, nasıl bakacaksınız falan şimdi?
Önemli değil. Fincana ihtiyacım yok. Senden hoşlanan çocuğun adı Kemal. 1.83 boyunda, 76 kilo, 28 yaşında ve sporcu. House müzik dinlemekten hoşlanıyor. Adresini ve iletişim bilgilerini buraya yazdım. İstersen ona ulaşabilirsin.
İnanmıyorum, nereden bildin?
Teşekkür etmene gerek yok. 40 lira fal ücretini ödedikten sonra mutlu bir hayatın tadını çıkar.
Ay kız senin biraz için mi kararmış? Ay kız içimi et. Sana 40 lira veriyoruz. Soru sormayı bırakıp işime yarar bir şeyler söylesen. Heh?
Tamam arkadaşlar, burayı da hallettik. Yavaştan bitiyor. Az kaldı zaten. Bir altın bu maçtan sonra altın 1'e olacak. Altın 3 mü? Neyse. Oradan başlıyor işte. Altın 2, altın 1 olacağız. Evet doğru altın 1. Arkadaşlar altın 1 olduk. Yarınki videoda daha fazla Brawl Stars atacağım. Canlı yayına katılmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Yarın 40 bine kalacağız. Hoşça kalın. Bay bay valla. Böyle kalsın böyle. Evet böyle daha iyi. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.